Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubumuzun önergesi hakkında söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bilindiği gibi dünya üzerinde giderek artan iklim krizinin olumsuz etkileri ülkemizde de artarak devam etmektedir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün Türkiye raporuna göre Orta Anadolu'da yeraltı sularının çekilmesiyle ve toprağın çökmesiyle oluşan obruklar uzun dönem kuraklıklarının emarelerinden biri olarak ortaya çıkmaktadır. Özellikle memleketim olan Konya'da Karapınar bölgemizde geçen yıl sonu itibariyle obruk sayısı 500'ü aşmıştır. Konya genelinde ise farklı yerlerde oluşan irili ufaklı obruk sayısı 2600'ü bulmuştur. Oluşan bu obruklar bölgede hem tarımda hem de yerleşim alanlarında tehlike arz etmektedir. Obruklar yaygın olarak Konya'da görülmekle beraber Sivas, Batman, Çankırı, Eskişehir, Diyarbakır, Manisa ve Afyon gibi illerimizde de görülmeye başlanmıştır. Değerli milletvekilleri, yapılan araştırmalara göre Konya Havzası, Büyük Menderes ve Kızılırmak Havzaları kuraklık sinyali veriyor. Bu havzalardaki yüzey sularının 2030 yılında %20'si, 2050 yılında %35'i ve 2100 yılında %50'si kaybolacaktır. Buna karşılık sıcaklığın artmasıyla bitkilerde meydana gelen buharlaşma yoluyla su kaybı 2030 yılında %10 ve 2050 yılında %54 oranında azalacaktır. Sulama suyu ihtiyacı da buna paralel olarak maalesef eksilecektir. Göllerimiz kuruyor, yeraltı su kaynaklarımız azalıyor. Ülkemizi yönetenler maalesef bu hususlarda hiçbir tedbir almıyor. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olan Beyşehir Gölü son 20 yılda 112 kilometre kare küçülmüştür. Ortalama su derinliği 26 metreden 5,5 metreye düşmüştür. Yani Beyşehir Gölü'nün 5'te 1'i yok olmuştur. Burada defalarca ifade ettim. Beyşehir Gölümüz kuruyor, kirleniyor diye ancak sesimizi kimseye duyuramadık. Diğer taraftan göller bölgesindeki pek çok göl kurumuştur. Akşehir ve Meke Gölü kuruyan göllerimizin başındadır. Konya Ovası'nın en büyük sorununun su olduğunu defalarca bu kürsüden dile getirdim. Bize Kanal İstanbul değil, Kanal Konya, Kanal Kop projesi gerekir diye ısrarla söyledim.
Dış havzalardan Konya bölgemize su taşınması gerektiğini ifade ettim. Türkiye su stresi yaşayan ülkelerin başında gelmektedir. Bu nedenle ülkemizin su kaynaklarının doğru kullanılması son derece önemlidir. İsraf etmeden tatlı su kaynaklarımızı koruyarak bir damla suyumuzu dahi denizlere akıtmamamız lazım. Değerli milletvekilleri, bilindiği gibi tarımsal aktiviteler büyük ölçüde iklime dayanmaktadır. Yükselen sıcaklıklar ve yağış rejiminin değişmesi tarımsal ürünleri doğrudan etkilemektedir. Bu durum tarımsal alanların sulanması için kullanılan sulara erişimi de etkilemektedir. Ülkemiz iklim krizinden bağımsız olarak bir de kuraklık sorunu yaşamaktadır. Kuraklığın tarım ürünleri üzerindeki doğrudan etkileri yağmur suyuna bağımlı ve sulama sistemleriyle yapılan tarım ürünlerinin miktar ve kalitesinin düşmesine de sebep olmaktadır. Bütün bu etkiler göz önünde bulundurulduğunda iklim değişikliği tarımı, gıda üretimini ve gıda kalitesini de olumsuz yönde etkilemektedir. Türkiye'de geçtiğimiz yıl İç Anadolu bölgesinde yaşanan yoğun kuraklık tarımsal üretimi önemli ölçüde azaltmış, olumsuz yönde etkilemiştir. 2023 yılı şu ana kadar maalesef görünen o ki yine kuraklık sorunuyla Türkiye'miz yüz yüze kalacaktır. Özellikle hububat üretimi açısından yağışların ciddi oranda azalması endişe vericidir. Yeterli hububat üretilmemesi demek gıda güvenliği açısından ciddi bir tehlike arz etmektedir. Bununla birlikte gelecek yıllarda Akdeniz ve İç Anadolu bölgemizde başta olmak üzere iklim değişikliğinden olumsuz etkileneceği de uzmanlarca ifade edilmektedir. AK Parti iktidarı tarıma ve çiftçilere yeterli desteği sağlamadığı gibi kuraklıkla ilgili mücadelede de maalesef başarısız olmuştur. 2023 yılı bütçesinde Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün sadece 51 milyar lira ayrılması iktidarın maalesef kuraklıkla mücadelede ve su konusunda samimiyetsizliğini ortaya koymaktadır. Değerli milletvekilleri, Dünya Tarım Örgütü FAO'nun iklim değişikliği senaryolarında hareketle alınabilecek önlemleri bazılarını şöyle sıralamaktadır. Tarımsal kuraklıklar için afet analizlerinin daha güvenilir verilen elde edilebilecek şekilde yapılması, toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik verimliliğinin iklim değişikliğinin etkilerine karşı korunması, tarımda kullanılacak olan su kaynaklarının sürdürülebilir bir şekilde planlanması, kuraklığa dayanıklı tohum çeşitlerinin geliştirilmesi ve sayılarının artırılması gerekmektedir. Bu nedenle tarımsal